BİTLO kripto para platformu sunar.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. on bir Mart saatlerimiz on yedi. Dün akşam küresel piyasalarda düzeltme hareketleri gördük. Sert düşüşler gördük. Teknik olarak o boşluk alanlar yavaş yavaş dolmaya başladı. Özellikle Kasım ayında size duyurusunu yaptım. Kusursuz fırtına Aralık ayında başlayacak, Mart ayına kadar sürecek. Bu kusursuz fırtınanın daha fragmanları bunlar. Özellikle küresel piyasalarda yaşanan belirsizlikler, geleceğe dair endişelerin artması, özellikle küresel risk iştahında ciddi bir anlamda tekrar işte iki bin yirmi yılına kıyasla beş yıl aradan sonra tekrar aynı seviyeye yükselmesi gibi birçok faktör aslında Trump'ın açıklamaları küresel piyasalarda öngörünün azalmasına, küresel piyasalarda endişenin artmasına neden olduğunu bize göstermiş oldu. Dün akşam küresel piyasalarda yaşanan düşüşleri, sert düzeltme hareketlerini aslında Aralık ayında başlayacak, Mart ayına kadar sürecek kusursuz fırtınanın aslında bir noktada ikinci ayağının olduğunu söyleyebilirim. Aralık ayından bugüne kadar borsa yatırımcısına bakın, kazanan oldu mu? Hayır. Aralık ayından bugüne kadar kripto para piyasasındaki yatırımcılara bakın, kazanan oldu mu? Hayır. İçeride döviz kurlarına bakın, kazanan oldu mu? Hayır. Ve dolayısıyla kazanan olmadığı bir piyasada, kaybedenin daha çok olduğu bir piyasada bir baskılanmanın, bir kontrolün tekrar el üstünde olduğunu söyleyebilirim. Özellikle iki bin yirmi beş yılına ilişkin devletler kazanacak, yatırımcılar kazanmayacak söylemim burada aslında daha yılın ilk çeyreğinde benim bu düşüncemi, benim bu analizimi aslında bir noktada doğruluyor nitelikte. Özellikle dün akşam Amerikan borsalarında bir nokta yetmiş beş trilyon dolarlık paranın buharlaşması her şeyi alenen bize net bir şekilde göstermiş oluyor. Bir günde bir nokta yetmiş beş trilyon dolar buhar oluyor borsalarda.
Dow Jones Endeksi yüzde iki nokta sekiz, S and P beş yüz yüzde iki nokta yetmiş beş, Nasdaq yüzde dört civarında ciddi anlamda değer kaybetmişti. Bu eri, erime diyelim biz buna, daha doğrusu bu düzeltme hareketlerini daha ötesine geçti bu hareketler. Özellikle Bitcoin tarafında yetmiş altı bin beş yüz yetmiş sekiz dolar seviyesine kadar, Ethereum tarafında bin dokuz yüz dolar seviyesine kadar dün akşam sert satışların devam ettiğini gördük. Tabii doların değer kaybetmesiyle birlikte Euro'nun da ciddi bir anlamda agresif bir şekilde yükselişine de şahit olduk. Euro dolar paritesi bugün bir sıfır dokuz otuz seviyesine kadar yükseldi. Evet, kısa vadede bir sıfır sekiz seviyesini bekliyorduk ancak bir sıfır dokuz seviyelerinde bu kadar kısa bir zaman içinde, hatta bir haftalık süreç içerisinde beklemiyorduk. Ancak yeni hamleler yapacağız mı? Tabii ki yapacağız. Aslında krizler fırsatları beraberinde doğuruyor. Bu krizi, krizleri fırsata nasıl çevireceğiz? Bugün bundan bahsedeceğim. Özellikle dolar endeksi tarafında yüz üç otuz seviyesine kadar sert bir şekilde düşüş gördük. Yıl içinde bu düşüşler devam edecek ama bir haftalık süreç içinde bu kadar hızlı bir şekilde geri gelmesi çok da sağlıklı değil. Demek ki tekrar bir tepki alımıyla karşı karşıya kalabiliriz. Özellikle dün küresel piyasalarda bu satış baskıları yaşanırken küresel borsalarda, kripto paralarda, emtia fiyatlarında birçok grupta sert düşüşler yaşanırken ne hikmetse e, sosyal medyanın X hesabında e, bir donma yaşandı. E, X hesabında e, kimse ulaşamadı, kimse mesaj paylaşamadı. Elon Musk hemen bir mesaj yayınladı. Büyük bir saldırı halindeyiz diye mesaj yayınladı. Bu bir tevafuk muydu yoksa o soygun sürecinin bir parçası mıydı? Bunu yorumunu siz yapın. Ama o küresel borsalarda yaşanan çöküşle birlikte X hesabında ciddi bir donma vardı. Hiç kimse X hesabında paylaşım yapamadı. Hiç kimse birbirinden haber alamadı bu çöküşler yaşanırken. Özellikle son bir ayda Amerikan ekonomisinde piyasalardan tam dört trilyon dolar para silindi. Kripto para piyasasında ise tam sekiz yüz elli milyar dolar buhar oldu. Ben Aralık ayında başlayacak, Mart ayına kadar devam edecek bu kusursuz fırtınayı size anlatırken siz piyasalardan daha ne kadar doların silinmesini bekliyordunuz? Siz kusursuz fırtınayı ne zannediyordunuz? Kaç trilyon dolar daha silinmesi gerekiyordu üç aylık süreç içerisinde? Bu kusursuz fırtınanın daha fragmanı. Önümüzdeki aylarda daha bunun devamını göreceğiz. Özellikle Amerika'daki tarife belirsizliği, resesyon beklentisi ve Amerika'daki borç krizi ciddi bir anlamda piyasaları olumsuz bir şekilde etkilemeye devam ediyor. Özellikle Trump'ın söylemleri, açıklamaları bundan sonraki süreçlerde piyasaları yine belirsizliğe itmeye devam edecek. Piyasaları karanlık bir tünelde yolculuğuna devam ettirecek. Özellikle yirmi Ocak tarihini hatırlarsınız. Donald Trump resmi olarak yemin ederek görevine oturmuştu. O yemin ederken arkasında dünyadaki milyarderleri de arkasına almıştı. Onun arkasını da kendi hükümet kabinesindeki bakanları almıştı. Yani Trump'ın arkasında ilk önce para gücü vardı. Onun da arkasında kabinesi vardı. O milyarderlerin gövde gösterisi yaptığı o günü belki sosyal medya hesaplarından tekrar araştırabilirsiniz. Ancak o günden bugüne, o günden bugüne yaklaşık üç ay diyelim biz bu sürece, tam milyarderlerin iki yüz dokuz milyar doları buhar oldu. Tam milyarderler o günden bugüne iki yüz dokuz milyar dolar zarar etti.
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece üç adımda üye ol, iki yüz kırktan fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Sadece Trump'ın söylemleriyle birlikte Trump'ın arkasında duran milyarderler o günden bugüne iki yüz dokuz milyar dolar zarar ettiler. Bu zarar muhtemelen yine önümüzdeki aylarda artmaya devam edecek. Şimdi yurt dışı piyasalarda yatırım araçlarına, enstrümanlara bakalım. Şu anda hangi seviyelerde ve o sepetlerimizdeki birikimlerimizi hazır bu kadar dalgalanma varken nasıl fırsata çevirebiliriz bu fırsatları? Ben olsam ne yapardım? Bunu size anlatmaya gayret göstereceğim. Borsa İstanbul yüz Endeksi on bin beş yüz puan seviyesinde. O Şubat ayında malum bekliyorduk ya on bin dört yüz, on bin altı yüz, on bin sekiz yüz puan seviyeleri. Evet, o seviyeler yavaş yavaş geliyor. Ancak borsanın sanırım böyle on bin altı yüz, on bin altı yüz elli puan seviyesi gibi yukarıdaki bu direnç seviyelerine dikkat etmek gerekiyor. Özellikle kısa vade için işlem yapan arkadaşlarımızın o endeks tarafında on bin altı yüz, on bin altı yüz elli puan seviyesine dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü teknik olarak bu kadar hızlı yükselişlerden sonra bir kar satışının, bir düzeltme hareketinin olması gerekiyor. O yüzden hazır on bin beş yüz puan seviyesinin üzerinde atak gerçekleştirmişken, on bin altı yüz, on bin altı yüz elli puan seviyesinin önü açılmışken burada kısa vadeli yatırımcı arkadaşlarımızın teknik olarak dikkat etmesi gerekiyor. Bugün endeks on bin beş yüz puan seviyesinin üzerinde bir kapanış yapacak mı? Yapabilir ama on bin dört yüz elli on bin beş yüz puan aralığını yine kısa vadede bugün için takip etmeyi sürdüreceğim. Orta ve uzun vade için pozitif görünüm devam ediyor mu? O on bir bin sekiz yüz on iki bin puan seviyesiyle alakalı beklentimiz devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. Ama Risk halen kenarda durmaya devam edecek. O yüzden bütün portföylerimizi, bütün paralarımızı tek bir enstrümana koymaktan ziyade yine uzun vadeli bir pozisyon almak, yine varlıklarımızın belli bir kısmını bu piyasada değerlendirmek bana daha mantıklı geliyor. Siz daha iyi bilirsiniz. Dolar kuru otuz altı lira elli sekiz kuruş seviyesinde. Burada yine stabil, baskılanan süreç karşımızda durmaya devam ediyor. Yine kısa vadede bu yılla alakalı kırk ve üzerindeki rakamla alakalı beklentimiz devam ediyor. Euro dolar paritesi bir sıfır dokuz sıfır yedi seviyesinde şu anda ama gün içinde bir sıfır dokuz otuz seviyesine kadar yükseldi. Bugün yol arkadaşlarımız o sepetindeki euroyu dolarla takas yaptı. Çünkü bir sıfır sekiz seviyesini zaten bekliyordu. Ama bir sıfır dokuz seviyesinin üzeri görüldü ve yol arkadaşlarımız bugün sepetindeki o euroyu dolarla takas yaptı. Yani eurodan çıkış yaptı. Böyle bir hamle yapma gereğini hissettiler. Bence mantıklı bir hareket yaptılar. Ons altın yüzde bir yükselişle şu anda iki bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesinde. Peki dün akşam ne olmuştu? Ons altın tarafında iki bin sekiz yüz seksen dolar seviyesine kadar yükselmiş. Yani ons altın bize diyor ki iki bin sekiz yüz seksen iki bin dokuz yüz otuz dolar aralığında oyalanacağım. Bu bant aralığında oyalanacağım. Yarın açıklanacak Amerika'daki enflasyon verisinden sonra kendime yeni bir yön belirleyeceğim. Ama yarın saat on beş otuzda açıklanacak enflasyon verisinden önce ben bu bant aralıklarında oyalanacağım. Düşecek miyim? Yükselecek miyim? Mutlaka bir yön kırılımı yapacağım yarın saat on beş otuzda ama bir veriyi görelim. Ondan sonra ben kendime bir yön belirleyeceğim diyor ons altın. Biz ne yapıyoruz ons altın tarafında? Muhatap olmuyoruz. Uzak durmaya devam ediyoruz. İki aydır. Ve dolarda beklemeyi yine tercih ediyoruz. Ne zaman ki bizim dediğimiz seviyelere gelir, iki bin dokuz yüz dolar seviyesinin altına sarkacak. Onun sonrasında iki bin sekiz yüz dolar seviyesinin altına sarkacak. O zaman alırız. Ama şu an biz ons altın ve gram altından uzak durmaya devam ediyoruz. Profesyonel bir yatırım olarak söylüyorum. Ama gram altın yatırımcısına her zaman ne diyoruz? Almaya devam et. Eğer nakide ihtiyacın yoksa bozma. Elinde muhafaza et. Şu anda üç bin dört yüz seksen iki, işte üç bin dört yüz elli üç bin beş yüz lira aralığında dalgalanmaya devam ediyor. Ons altını yine takip etmeyi sürdüreceğiz. Yine orta ve uzun vadeli yükseliş beklentimiz devam ediyor. O yüzden gram altın yatırımcısına diyoruz ki sen T L ile işlem yaptığın için, T L yatırımcısı olduğun için fiyata değil miktara bak. Sen yoluna bak. Eğer ons altın tarafında pozisyon alacaksan ve beklemekle alakalı problemin yoksa gel bize katılabilirsin. Ama profesyonel bir şekilde bu işlemi yapamıyorsan sen altınını al, yoluna devam. Gümüşün ons fiyatı yüzde iki nokta kırk yükselişle günü tamamlayacak gibi duruyor. otuz iki nokta seksen dolar seviyesinde.
Dünkü videomda, pazartesi günkü, pazartesi sabahki videomda otuz iki dolar seviyesinin üzerindeydi. Düşüş yönlü öngörümün olduğunu beyan etmiştim. otuz bir seksen, otuz bir elli, otuz bir otuz. Dün akşam otuz bir seksen dolar seviyesine kadar gerileyen bir gümüş ons fiyatı vardı karşımızda. Tekrar toparlandı. Altın gümüş rasyosundan pozitif yönde etkiledi. Şimdi otuz iki seksen altı dolar seviyesi var ve onun da yukarısında otuz dört dolar direnci var. Ama aşağıda yine otuz bir seksen, otuz bir elli, otuz bir otuz dolar destek seviyeleri geçerliliğini koruyor mu? Evet. Peki ne yapmalıyız? Hangi bant aralığını takip etmeliyiz gümüşün ons fiyatında? otuz bir seksen, otuz üç dolar aralığını takip etmeliyiz. otuz iki seksen dolar seviyesine, yani otuz üç dolar seviyesine yakın bir seviyede olduğu için dikkat etmekte fayda var. Gümüşün gram fiyatı otuz sekiz lira altmış kuruş seviyesinde. Burada da yüzde iki buçukluk bir değer artışı var. Malum hem ons gümüşten destek alıyor hem dolar T L kurundan destek almaya devam ediyor. Yine bu yıl kırk ve üzerindeki rakamları okumaya devam edeceğiz. Brent petrolün varil fiyatı yüzde bir nokta otuz altılık değer artışıyla günü tamamlayacak gibi duruyor. yetmiş dolar seviyesinde, aşağıda altmış sekiz, yukarıda yetmiş iki dolar seviyesi var. altmış sekiz yetmiş iki dolar seviyesini takip etmeye devam edeceğiz. Bitcoin seksen bin dolar seviyesinin üzerinde tutunma çabasını sürdürüyor. Burada büyük bir mücadele içinde seksen bin yedi yüz altmış iki dolar seviyesinde yüzde bir nokta yetmiş dokuzluk değer artışı veya tepki yükselişi var. Kalıcı olacak mı? Malum ben bireysel olarak seksen beş bin beş yüz dolar seviyesinden pozisyon almıştım. Yine burada kötümser değilim. Beklemeye devam ediyorum. Çünkü bizim kendimize belirlemiş olduğumuz bant aralığı seksen beş, yukarıda yüz dört bin dolar aralığı. Bu bant aralığını takip etmeye devam edeceğiz. Biz aldıktan sonra tekrar geriledi ama bizim çok da umurumuzda değil. Bizim bant aralığımız önemli. Bizim maliyetimiz önemli. Biz emanet parayla işlem yapmadığımız için, onun bunun parasıyla işlem yapmadığımız için, bankadan kredi kullanarak işlem yapmadığımız için, anamızın, babamızın veya hanımımızın parasını kullanarak işlem yapmadığımız için bize her yol Paris. O yüzden bizim için sıkıntı yok kıymetli arkadaşlar. E, piyasalarda genel durum bu şekilde. İşte o e, hazır e, borsa bu kadar yükselmişken, işte o direnç seviyelerine yaklaşmışken bir kez daha düşünmekte fayda var. Euro bugün çıkış yaptı yol arkadaşlarımız. Bence isabetli bir karar verdi. E, sepetindeki eurosunu dolarla takas yaptı. Altından zaten uzak duruyor. Ons altın bizim istediğimiz fiyatlarda değil. Bu da çok yükseldi. Burada da tekrar dolar pozisyonu düşünülür mü? Evet, düşünülür. Bitcoin tarafından korkmuyoruz. E, aldıktan sonra biraz geriledi. E, yine düşüş devam edebilir mi? E, kısmen satış veya baskılanma süreci devam eder. Ama Mart ayında yüz dört bin dolar seviyesini beklediğimiz için çok da aman aman bir panik içinde değiliz. Kenarda beklemeye devam ediyoruz. Kıymetli arkadaşlar, açıklama kısmına yine eksperim nokta com'un linkini bırakacağım. Yine kafanıza takılan bir şey olursa oradan bana ulaşabilirsiniz, istişareler yapabilirsiniz. Ben şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
BİTLO kripto para platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.